Selam arkadaşlar. Üçüncü boss'umuz Sabah Yıldızı Usta bölümü. Seni nasıl açamadım ya? Evet. Sabah Yıldızı yani üçüncü boss'umuz Sabah Yıldızı. Usta Usta seviyesini oynuyorum. Ve burayı yüzledikten sonra görüşürüz. Tekrar merhaba. Şu iki, bu iki şeyi yüzlemiştim ustayı. Üçüncü bölümde tek tur attım Sabah Yıldızı'nı. Şimdi burayı burayı yüzleyince açacağım. Sonra biraz hero'lar değiştireyim. Evet. Bu, bu yoldan sonraki yolum daha var. Sonra Sabah Yıldızı'nı yüzleyeceğim. Sonra şu yol var. Kızıl Hulk'un yolu var. Bir de Fantastic Bay Fantastic'in yolu var. İki yolum kaldı bu yolda. Sonra bundan sonra bu son Sabah Yıldızı'nı yüzlüyorum. beş yıldız tek vuruş kaldı. R üçmüştü. Ve vurdum, gol oldu. İki yolum kaldı. Yüzleyeceğim yola girdim. Şimdi, şimdi boss'a geldiğimde görüşeceğiz. Tekrar. Boss'a gelince görüşeceğiz. Şimdi yüzleyeceğim. Ve yüzlemiş oldum. Doktor Doom'la yüzledim. Üçüncü boss'umu yüzlemiş oldum. Sabah yıldızını. Sonraki bölüm. Sonraki boss'umu göstereyim. Videoyu keseyim.
Son boss'um da Wasp olacak.